Oh.
Zeus'un manavından herkese merhaba arkadaşlar, ben Anıl. Yeni videoda karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber e, yeni bir mini games oynuyoruz. Mini games'imizin adı neydi?
Egg var.
Eggwars. E, ben de pek oynamıyorum Eggwars da.
Ben de. Hatta daha ilk defa girdim.
üç dört kez oynuyorum. Ben ilk değil de bu üçüncü, dördüncü filan da ara sıra oynuyordum. Ama başka biriyle ilk kez oynadım. Ama e, videosunu filan izlemiştim, biliyorum az çok. Villager nerede ya burada?
Ben de.
Hadi Villager sağ tıklayabilirim.
yirmi yedi tane demir.
İnanıyorum. Ha tamam, girdi içine.
yirmi, otuz, oha otuz bir tane demir attım sana, otuz bir tane.
En baş <laughs> Pro. Ben de yere demir attım galiba.
<laughs>
Ben en başta Ege şey altına almak istiyorum. Bu arada biz üç kişiyiz galiba. Aynen üç kişiyiz. Herkes dört kişi, biz üç kişiyiz ya.
dört.
Ay biz Blue'yuz.
Yok bizi dördüz.
dört müyüz?
Aynen.
Blue'nun yanında üç yazmıyor mu? Şeyde.
dört yazıyor.
Hmm. Abi bir tane blok eksik kaldı ya. Bir tane daha blok almam lazım. Tamamen kapatamam.
kırk dört tane demir. elli iki yapıp vereceğim. Ah elli üç oldu. Dur birini atacağım.
Bana atmana gerek yok.
Olsun al.
Ah be, kapatamadım ben. Şurayı da bari.
Bir stack.
Ben direkt ortaya yol yapıyorum. Ortaya gitmek çünkü çok önemli. İlk ortaya git.
Sana taş kılıç yapayım mı sana?
Yapabilirsin. Bir de biraz daha blok yapsana bana.
Yaptım.
Ben yola iron attım.
Tamam.
Sen alır.
Oo, dur şunları bir toplayayım.
otuz bir tane attım bir daha. Kıymetini bil.
kırk dört tane. <laughs> Ödeştik.
Bu arada e, şu anki tekstür pack e, peynirin yaptığı V iki birinciyi de o yapmıştı. Bunu da o yaptı. V iki şu anda tekstür pack'le ilgili pek şey göremediniz de ağaçlar dışında. Yani kılıçları falan hepsinin kendi çizimi. Biraz daha blok getirse ama blok yetmedi.
Neredesin?
Yol yaptım. Ortada birileri var.
kırk dört tane.
Tamamdır.
Hemen ben yine blok yapayım. Bir de yemek. Aa dur ben
Bir seviye ok yay ne kadar istiyor?
on üç galiba.
on üç mü? Tamam, on üç toplayıp geliyorum. Hadi bir tane daha diamond.
Ben adamların alt yolunu, ben de adamların alt yolunu kırdım biraz.
Tamamdır. Tamamdır, ben ikinci seviye ok yapıyorum. on iki istiyormuş.
Gidip dalsam mı? Çok güçsüzler şu an.
Dalma ya. Öl-, ölürsen bir daha canlanamıyorsun ya.
Aa doğru.
Ben iron kılıç yaptım bir de. Bir de biraz ok yapayım. Tamam, on beş tane de ok yaptım. Bir diamond'ım var. Chest'e koyuyorum, alırsın sen.
Tamam.
Taş kılıç da koydum. İhtiyacın olursa.
Ben şu an koruyorum. Aha adam geliyor.
Nerede?
O üstte.
Tamamdır. Ben ona biraz ok atayım.
Allah! Ben A F K'yim iki dakika. Geliyorum hemen.
Tamam.
Allah ya.
Ben ona ok atıyorum. Düş hadi. Heh, düştü, tamamdır. Gelenlerin hepsi paramparça edeceğim ben onların. Ee, peynir gelene kadar uzan.
Hmm, şu yolda bir an bir kırayım ya. Biraz zaman kazandırır o yolu kırmam bize. Sadece bizde bunlar kalmış. Hmm. Ben peynir gelene kadar burayı koruyayım da ne olur ne olmaz. Hmm. Sıkıntı büyük. Şuradan diamond alayım. O adam ne için bekliyor onu anlamıyorum. Neyin eksik, neyin eksik? Şurada onlara bir oklayayım buradan. Buradan okla, öleceksin yavru kurt. Aa vurdum vallahi vurdum galiba.
Geldim. Öldüm mü?
Ölme.
Ölmemişim oley.
Hemen bir adam geliyordu, okla düşürdüm onu.
Bro.
Tamamdır.
Bakayım.
Ben biraz
Adamlar adamlar set yapmış. Deri set. Geliyorlar. Ben de şu yolu kırayım.
Tamam sen ölme ama ya. Orada gidersen ölebilirsen. Yolu kır.
Aynen.
Bekle ben onu oklayayım.
Herif.
Düşecek o. Hua. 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 Düşme.
Aşağı aşağı düşüyordum.
Gel buraya ya. Diamond falan topla.
Bloğum bitti. Burada kaldım. Oo, dört kalp.
Ölme.
Geliyor adam geliyor.
Nerede adam? Gördüm. Vuruyorum. Bir dakika, o değil mi adam?
Ha tamam dur.
Yandan ateş edeyim mi?
Aa!
Ne oldu? Adam nerede? Adam yok ki.
Yok tamam. Tamam aşağıdan geliyor da eğildi şurada. Ya da aşağı düşmüştür.
Gördüm.
Dur.
Şurada biri var da vuramıyorum.
Bloğum bitti.
Onlar kaç kişiler? Onlar iki kişiymiş onlar.
Üç. Aynen.
Hepimiz gitsek öldürebiliriz aslında.
Dur ben bir blok yapayım. Bloğum bitti benim.
Sen full iron set bir de golden apple yapıp oraya git istersen. Geliyor yanına biri. Ha, sen aşağı mı indin?
Aynen.
Uf uf ne vurdum adamı. Uf uf acıtmıştır ya.
<laughs> Acıtmıştır.
Abi kanser oldu.
Dur hemen blok yapayım. Onlara ben böyle böyle bile alırım ben onları.
Abi adama İngilizce mi konuşturuyorum ya?
<laughs> Adam diyor ihtiyacım var diyor.
Yok.
Dört tane diyor. Bir şeyler diyor.
Upgrade etmek için diyor.
Ne oldu lan öyle?
Geliştirmek için.
Adamlardan biri çıktı.
Çıktım ama bir kişi kaldılar. Uhu.
Ben dalıyorum.
Fuck you man. Fuck you.
<laughs>
Gidelim istersen. Bir kişi kaldı. Her, her şartta alırız. Ben de geliyorum.
Adamlar ya diamond biriktirip obsidian yapmışlarsa.
O sıkıntı işte.
Kıramayız valla.
Ben de farklı bir yol mu yapsam ya da aynı yoldan geleyim. Yemek ye.
Ne kadar kaldı? Çok az.
Ortaya gitsek acaba ne kadar diamond'ımız olmuştu.
Doğru.
Kılıcını da atayım da. Attım oraya.
Tamam aldım, bakın beyler, kılıç böyle çok güzel gözüküyor. Bu arada texture pack on altı x on altı. Tamam, ortaya yol yaptım.
Tamam. Geleyim hemen.
Hmm. Diamond'dan biraz beş diamond olsun, ben gideceğim buradan. Çok yavaş geliyor ama ya. Bana yemek getirebilir misin? Ya da ben gelirim, getirmen gerek yok. Ama sen istersen gel buraya bir deri zırh yapıp.
Dur geliyorum hemen.
Bir de beş diamond da açılıyor değil mi diamond?
Galiba aynen.
Ha, tamam, beş diamond oldu, geliyorum ben geri.
Dur otuz bir tane yemek yapacağım.
Tamamdır.
Gel buraya, sana otuz bir tane yemek.
Bizim takımdan bir kişi daha oraya gitti.
Al sana. Büftek yapacaktım. Demir yetmedi. Ama artık yeter.
Yetmez tabii.
İkisi tek demir oldu. Bir deri set yapayım ben şimdi.
Hmm, Diamond neredeydi? Burada mı Diamond? Aynen burada. Sağ tıkla.
beş oldu mu diamond sende beş tane?
Tamamdır. Oldu.
Oo.
Aynen. Bir tane diamond fazladan geldi. Tamamdır. Bayağı hızlı geliştik. Ben de kendime bir zırh yapayım.
Dur ben sana yapıyordum.
Yani yapıyor mu? Yapmayayım o zaman. Keks yapayım o zaman.
Dur, neredeydi? Ha.
Ay, yanlışlıkla yere otuz altı tane iron attım.
Aha.
Yaptım mı zırh?
Yaptım. Bir dakika. Oha kafam çok pis değişik bir şeyler oldu kafam. İki tane pantolon yaptım yanlışlıkla. Hii, adama gidiyor.
Tamam, bir şey olmaz zaten deri item o.
<laughs> Aynen. Ben de niye heyecan yaptıysam o kadar. Al keke. Keke. E, adama elli üç tane iron attım.
Ben de bayağı bir büftek yaptım. on iki tane. Hadi ortaya gidelim gel.
Tamam dur. Ben de bir bayağı bir...
Şu blokları da kırayım da daha başkası kolay bir şekilde bizim yumurtamızı kıramaz. Hatta bir kat daha şey yapacağım.
Dur. Ne yapalım biliyor musun? Chest koyalım. Burada chest var mı? Aa beş tane altın istiyor.
Yani chest altın istiyor. Altın da açabiliriz aslında. Yani şey yok büyük ihtimalle. Ben de sıçrama desteği aldım.
Kır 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 kır. Geldi.
Oha ne oldu? Ben öyle bir laga girdim ki. Kır, öldür öldür öldür. Ben kırıyorum ben. Kır kır kır. Kırdık, tamamdır. Benim üç kalbim var.
Gel hele gel. Gel gel.
beş kalp oldu.
Gapple almış bekliyor. E vurulmuyor buna.
Ben de vuramıyorum. Ha, kazandık.
Ah kazandık.
G G.
Ka- kaç dakika video? Bir saat.
<laughs> Bilmiyorum.
<laughs> Bakayım saate. Oha yarım saat oldu.
Öbür adam bir tane bile bir şey yapmadı ya. Öbür adam bir şey yapmadı.
Kazandık sonunda.
Evet beyler, bu videodan da buraya kadardı. Ee, sen kalın. Hoşça kalın. Yumurtanın oradayım şu anda. Yumurtanın etrafındayım.
İntihar edeyim mi? Adam geldi şu an kırıyor galiba. Yok pustu oraya.
Nerede kırmıyor? Ben oradayım.
Ah! Beni öldürdü. Bir kalp ölmedim.
Öldün mü?
Ah ben öldüm. O da öldü ama galiba.
Aynen, ikisinin de öldü.
Aynen.
Chest'te iron falan var, al istersen.
Ay chest chest.
O yolu kırmamız lazım.
Dur.
Şu an burada yukarıda adam var. Yukarıda adam var.
Hadi be.
Ben biraz... Aa, bir, birisi bizden full iron.
Oha.
O da şimdi ortaya gider. Daha çok şey yapmak ister. Camış.
Ben hemen şuradan yemek.
Ha burada adam, bu adam burada. Vuruyorum. Kafasına kafasına vuruyorum.
Hayır.
Ha bu bizdenmiş de ya.
<laughs>
Of ya. O kadar aksiyona girmiştim. Ama adam burada bir yerde. La egimizi kırmış ya.
Allah.
Orospu gel buraya orospu. Ha? Ha ölüyorum. Ha, öldürdüm tamamdır ya. Yumurta kırıldı. Çok daha dikkatli oynamamız lazım. Ya bizden adam full iron set hala diamondları topluyor ya.
Ben blok yapayım.
Tamam gitti adam sonunda. Ben diamond topluyorum şu anda.
Oh, aklım çıktı.
Ne oldu?
Bizim adammış.
<laughs>
Dur şuraları kapatalım da. Belki
Sadece Grey'in şeyi kaldı. Green'in şeyi kaldı. Ya bir de o yolu kırmaya gitsene.
yatağa. Şu yukarı mı?
Aha.
Ben direkt grey'i kırayım.
Grey'i mi?
Ha.
Kıramazsın bence.
Bence kırarım.
Obsidyen falan koymuşlardır ama.
Bakalım. Hayır koymamışlar.
Emin misin?
Ozanım.
Bir adam geliyor, bir adam geliyor. Üstünde de bir adam var. Üstünde de bir gel.
Herif, herif çok güzel makro basıyor.
Gel üstünden atladı.
Atladı.
Oo kestim.
Aldım.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ölme, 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 ölme.
Oh öldürdüm.
Gel buraya, gel buraya. Ee, ok, ok kaç diamond istiyordu bir baksana.
Dur şu yolu kırayım.
Bende dokuz tane var.
Ok.
on oldu şimdi.
Yay sekiz tane istiyor. iki e, ok da galiba iki. iki tane gold.
İki, ikinci.
Düş, düşmüyor değil mi aynen. E, adamlar alamadı yani en azından. yirmi, yirmi tane elmas, otuz tane gold vardı.
Başka nereye chest koyabilirim? Buraya koyulamıyor.
Bayağı zengindik.
Şu tarafa da koyulamıyor.
Çıkışı bulamadım.
Şunun üstüne de chest koyayım ben. Bu. Tamamdır. Bir de şurayı kapat. Tamam. <clears throat> Ben biraz diamond toplayıp ok yapacağım.
Ben
Base'de.
tamam. Ben de biraz şey yapayım. Ben yine ortaya da alacağım.
Bundaki bundaki oklar sınırsız mıydı yoksa? Abi başkası diamond'da bekliyor. Ya da gel beraber ortaya gidelim. Bende sekiz gold var. Ne yapayım sekiz gold'la? Golden apple mı yapsam? Ya da bir tane chest plate yapayım chain.
Tamam.
Bekle beraber gidelim.
Aa ben blok yapmayı unuttum zaten.
Aa on, on istiyormuş ya. O zaman ee, ne yapsam?
Tüh.
Ben de biraz blok yapayım.
Bana lag girmeye başladı ya.
Bana da lag girdi senin o zaman olduğu zaman. Server'la alakalı bir şey galiba.
Hadi be ya.
O sadece dört takım kaldı.
B ya.
Öbür iki tanesinde şey yok zaten.
Lan kılıcımı attım. Heh, aldım.
Ee, altın kılıç da yapamıyorum.
Daha doğrusu altından yapılan kılıç. Hadi gidelim ya. Sen gittin mi?
Gitmedim, buradayım.
Tamam gidelim. Yukarıdan biri bize geliyor. Yukarıdan biri bize geliyor. Gitmeyelim.
Dur ben hemen yukarı.
Bekle. Çık yukarı, onu öldürmeye çalış. Ben de ok yapabiliyor muyum? on beş gold'la, ay diamond da yapılıyor değil mi?
Adam daha da yukarı çıkıyor. Manyak mıdır nedir?
Ne yapacak ki o fantazik ya?
Yukarıdan işte bizim yatağı, yatak mı? İşte yumurtayı. Bed varsa.
Yumurtanın etrafına gidelim o zaman. Gel orada bekleyelim. Aşağıda mısın sen, yukarıda mısın?
Yukarıdayım, adamın olduğu yerdeyim. Adam aşağı atlayacak galiba.
Ben buraya bayağı blok koydum.
Adam sıçrama desteği almış. Aa adam geldi. Başka alttan alt, alttan geldi.
Nerede? Nerede ben aslında? Gel altını açmak için altın toplayalım.
Aynen. Şunu at.
<clears throat>
Geliyorum.
Gel. Bunlar patates yiyeceğiz. Hazır mısın?
<laughs>
Benim dört diamond'ım daha oldu.
Çok iyi.
Diamond'ı geliştiririz. Adam var. Oo, patates olacağım. Adama vurmadan kaçtım. Gel dalalım.
Gel abi.
Dal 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 dal.
Herif Iron Set. Diamond kılıç.
Gel dal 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 dal. Ben lagdayım ya.
Rekt.
Ben tekrar laga giriyorum ya. Ben hep böyle kapışma olduğu zaman laga girebilir mi bir insan? O öldürdük.
Aha aldım.
Öldürdük vallahi öldürdük ya.
Oh, beş tane diamond topla.
Bende de altı tane var.
Gold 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 gold. Koş goldları sen.
Al goldları. Kaçalım bence artık.
Dur lan şöyle.
Şuradan biraz daha diamond al. Gel gidelim gidelim. Öleceğiz yoksa.
Tamam.
Şuradan biraz daha gold alalım. <laughs> Sonra biraz daha diamond al.
Aldım üç tane. <laughs> Allah tamam, kaçamayacağız burada.
Ay, ay tamam.
Eski kaldık. Kapatalım mı yolları, kimse gelemez. Şu goldları daha.
Ya şuradan da şuradaki diamond'dan da alalım.
on beş diamond ve artık ben gidiyorum.
Bende yedi diamond var.
on beş diamond oldu.
Tamam, e, diamond'a level atlayalım.
on gold.
Çok iyi.
Adam gelecek şimdi, çok korkuyorum şu an.
Çok iyi.
Oh geliyorum. Tamam, bu sonuncuları da alayım.
Ben gold'u açıyorum. Diamond açalım.
Aa adam adam geldi, ölüyorum. Bir sürü abi öldüm.
Ölme. Cidden mi?
Öldüm.
Ya niye kaçmadın ya?
Ama aa, çıkışı bulamadım.
Öf ya. on beş diamond mı? Kaç diamond gitti?
Adamı gördüm. Sonra birden pat diye gitti oyun, öldüm.
Keşke çıksaydın sen de o zaman.
Oyundan çıksaydım. <laughs> Hayır, buna dayanamıyorum.
<laughs> Ben bir chest yaptım.
Bu mutluluğa dayanamıyorum ve kendimi aşağı atıyorum. Hayır.
Ben chest yaptım. Ha, chest koyulmuyormuş buraya. Nereye koyuluyor? Chest'i nereye koyabilirim ya? Şuraya koyulabiliyor mu? Tam koyuluyor.
Yumurtanın üstüne koyulmuyor mu?
Yumurtanın üstüne denemedim chest koymayı da.
Yumurtanın üstünü chest'le kaplayalım. Hani balta satılmıyor ya, kırılması zor oluyor.
Ha öyle, onu mu demek istemişti?
Aynen aynen.
Ha, ben bir tane chest yapıp içine item koydum.
Adam gapple attı. Eyvallah kanka.
Ben üç tane sandık yaptım.
Çok iyi. Ya salak gibi niye kaçmadım? İtemlerimi...
Ah be, okum bitti. Hemen biraz daha gold toplayıp ok yapmam lazım.
Adam çok yukarı yol yaptı. Adam üstüme atladı manyak.
Ölme ölme.
Aldım.
Oh, tamam. Canın az olmasın da öldürsen çünkü bitti işi.
Full. Full şu an canım.
Hadi kaç gold'tu bir ok yapmak ya?
İki galiba. Alttan geliyor. Beni görme. Aa, yukarı çıkıyor.
on tane daha gold'um var. Tamam, on tane daha gold değil.
Adamlar sıçrama desteği alıyor. Adamlar geliyor. Bok yedim.
Ben ok atıyorum birine. Birine daha ok atıyorum.
Ben kaçıyorum. O benim. Ha, ben değilim.
Oha, <laughs> adam nasıl atlıyor ya havada, çok çok seksi bir şekilde.
Sıçrama desteği var adamlar.
Fly açıyor uçarken. Abi şu adam hiçbir şey yapmıyor ya, deli olacağım ya.
Aa, aldım.
Ancak diamond topluyor.
O adamlar neden tek yiyor benden? Sıçrama desteği yiyince canları mı azalıyor? Herifler benden tek yiyor.
Give me gold please dedim.
Ortaya gitmeyin sakın.
Adam atıyor bana gold.
İyi.
Sal pampa.
Şimdi ben bu grilere gitsem alamam.
Ya bizim zırh da yapmamız lazım ya. Grilere gitme ya, psikopat mısın?
<laughs> Yürek yedim.
Tek yersin. Yan adaya gidebiliriz biz. Sen yan adaya gidip yan adadaki madenleri sömürsene.
Geliyorlar.
Geliyorlar mı?
Aynen.
Tekrardan mı?
Aynen.
Ama ben daha çok ok yaptım.
Herifler sıçrama almışlar adamlar. Aa, atladı.
Adamlar bizi öldürmeden rahat etmeyecekler ya. Ha vurdum bir. Uf, ne Katniss attım be. Aa, birini daha vurdum da adam aşağı düşmüyor. Bir de punch birli ok ha. Lan adam nasıl aşağı düşmüyor?
Oha.
Öldürdüm. Ben biraz daha diamond topluyorum. Fuck you man. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Fuck.
Öldün mü?
Hayır lan. Adam iki saatte diamondları sadece o topluyor ya.
<laughs>
Sen neredesin?
Grilere yol yapıyorum çaktırmadan.
Gitme ya, ölürsün.
Bence de öleceğim.
Adamlar full iron falan var. Bir de bir daha doyam doğamıyorsun.
Ananın!
Düş.